Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Herobrine nedir, kimdir, neler yapar? Bunu size açıklamak istiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar e, Anıl ve Kerem arkadaşlarıma selam yolluyorum. E, bu arkadaşlar ikinci videom. E, umarım YouTube'a da atabilirim yani. Gelebilir. E, arkadaşlar Herobrine ne yapar? Evinizi yakabilir. Yani Fantastiyo'la böyle yakabilir. Arkadaşlar zaten YouTube'da bir dahaki göreceğimiz videoda Herobrine'in diğer açıklamaları neler yapar, ni, bunları niçin yapar, neden yapar, bunları size göstereceğim. Açıklamayı kanalımın linkinde bulabilirsiniz. Hemen arkadaşlar ben size söyleyeyim. Herobrine kimdir, neler yapar ve niçin yaratılmıştır. Arkadaşlar Herobrine şöyle olmuştur. Notch ilk önce arkadaşlar Herobrine adında bir şey yapmış. Herobrine adında bir şey yapmıştır. Ama e, arkadaşlar sonradan bu Herobrine kötü olmuş. Şimdi onun hikayesini size anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce Herobrine Herobrine'le Notch madene gidiyorlarmış. Madende e, elmas bulmuşlar. Çok iyi olmuşlar. Notch kazmaya devam etmiş. O anda Herobrine'in arkasından bir creeper patlamış. O öldükten sonra Notch madenden çıkıp eve gitmiş. O zaman Herobrine yeniden doğduğunda Entity üç yüz üç adında bir virüs gelmiş arkadaşlar. Entity üç yüz üç Herobrine'i yendiği zaman arkadaşlar Herobrine kötüleşmeye başlamış. O günden sonra arkadaşlar Herobrine ve Entity üç yüz üç her zaman kötü şeyler yapmaya başlamışlar. Ee, arkadaşlar ben size bunun hikayesini anlatmak için bu videoyu çekiyordum. Ee, şimdi arkadaşlar Herobrine neler yapar, niçin bunları yapar? Bunları arkadaşlar şimdi sizle birlikte yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu bir bina diyelim. Ama bina diyelim. Şimdi arkadaşlar evinizi şöyle küçük bir kulübe yapsam olmaz mı? Mesela arkadaşlar böyle şöyle yap, şöyle yap. İşte böyle. Böyle küçük bir kulübede yaşıyorsunuz. Rahat rahat Minecraft'ın keyfini çıkartıyorsunuz. Arkanızdan, arkanızdan ya da eviniz yanarsa ya da patlama anı olursa arkadaşlar direkt oradan kaçın. Neden? Herhalde Herobrine gelmiştir. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. E, Herobrine direkt saldırmıyor. Direkt saldırıyor. Ama Entity üç yüz üç direkt saldırmıyor. Neden? Çünkü onu izliyorsunuz. Kuş ağacının ortasının yok. E, normal bildiğimiz şu ağacın kovuğu neredeydi ya? Yukarılardaydı.
Evet arkadaşlar, şu ağaç bir de şu ağaç. Arkadaşlar bu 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 bu. Arkadaşlar bu size gelince arkadaşlar e, size Entity üç yüz üç gelmiş demektir. Oyunum kasıyor, Entity üç yüz üç gelecek. Abi kır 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 abi, ödüm kopuyor ya. Ödüm kopuyor abi. Diyorum. Ve arkadaşlar e, e, Herobrine hakkında bilgilerini verdim. Arkadaşlar bir de biz Mehmet'le bir video çekeceğiz. Anıl, e, Kerem, onunla video çekmeyi düşünüyorum. E, Alpen abim, e, ben, Batuhan abim Craft çekmiştik. O videoyu da atacağız. E, sonradan o videoları da izleyebileceksiniz. E, bu arada arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum.